Merhaba arkadaşlar, bütçeleme ilkelerini inceleyeceğiz sizinle. Bütçeleme ilkeleri arasında hangileri önemli, hangileri sınavlarda çok karşınıza çıkar? Bunları inceleyerek başlayalım. Bütün bütçeleme ilkeleri arasında en çok sınav sorusu olan genellik ilkesidir. Genelliğin kendisi, genelliği gerektiren alt ilkeler çok sınav sorusu olur. Açıklık, alenilik, mali saydamlığa dikkat edin. Genelde bunları birbirine karıştırıyorsunuz. Sınavlarda da şöyle soruyorlar. Açıklık ne demektir diyor. Seçeneğe aleniliği de koyuyor, mali saydamlığı da koyuyor. Ayırt etmek önemli. Doğruluk ve samimiyet gayet kolay, çok anlaşılır iki ilke. Ama sınavlarda hep karşımıza çıkar bunlar. Tabii hep zor şeyler soracak değiller. Kolay hususlar da sınav sorusu olabilir. Sınavlarda sık karşılaşırız. Buradaki ilkeler arasında ise önceden izin ilkesi önemli. Siz ona dikkat edin. Diğerleri de genellikle adından anlaşılan ilkeler zaten. Ve biz genellik ilkesiyle başlayalım. Genellik ilkesi diyor ki bütçede bütün gelir ve giderler bir arada birlikte görülmelidir. Yani bütçe öyle bir hazırlanmalıdır ki bütçede bütün gelir ve giderler bir arada, birlikte, ayrı ayrı, kalem kalem, tek tek görülmelidir. Şimdi amacımız buysa eğer, bütçeyi eline alan kişi bütün gelir ve giderleri tek tek, kalem kalem, ayrı ayrı görsün istiyorsak o zaman gayri safi usul ve ademi tahsise uygun davranmamız gerekir. Gayri safi usul dersimizde bir yerde daha geçmişti hatırlarsanız. Kamu harcamalarının görünüşte artış nedenleri arasında safi usulden gayri safi usule geçiş vardı. Ve orada demiştik ki zaten safi usul kullanılmıyor. Bütçeler gayri safi tutuluyor. İşte bu sebeple gayri safi tutuluyor. Eğer bütün gelir ve giderleri bir arada birlikte ayrı ayrı kalem kalem görmek istiyorsak gelir ve giderleri indirmeden, mahsup etmeden brüt tutarlarıyla yazmalıyız. Çünkü gelir ve giderleri birbirinden mahsup ederek yazarsak bütçeye bakan kişi sadece çıkarma işleminin sonucunu görür. Oysa ben sadece çıkarma işleminin sonucu gözüksün istemiyorum. Hepsi kalem kalem gözüksün istiyorum. O halde gelir ve giderleri indirmeden, mahsup etmeden yazacağız. Bu bir. İkincisi, ademi tahsise uygun davranmalıyız. Adem yokluk demektir. Ademi tahsis özel tahsisin yokluğu. Örneğin ademi merkeziyetçilik, merkeziyetçiliğin yokluğu, yerel yönetimin güçlendirilmesi. Yokluk anlamında. Özel tahsis yapmayacağız. Yani Hiçbir gelir kalemi özel olarak harcama kalemine tahsis edilmeyecek. Bütün gelirler tek yerde toplanacak, ödenekler buradan serbest bırakılacak. Bütün gelirler tek yerde toplanıp ödenekler buradan serbest bırakılacak ki bütün gelir ve giderleri bir arada birlikte görebilmek mümkün olsun. Mesela şöyle bir şey yapmayacağız. Trafik cezaları karayolu yapımında kullanılacak gibi bir özel tahsis yapmayacağız. Bütün gelirler tek yerde toplanacak, ödenekler buradan tahsis edilecek. O halde toparlıyorum. Genellik ilkesi diyor ki bütün gelir ve giderler bütçede bir arada birlikte görülmelidir. Şimdi bütün gelir ve giderleri bir arada birlikte göreceksek o halde gelir ve giderleri indirmeden, mahsup etmeden ayrı ayrı yazmalıyız. Bu bir. İkincisi özel tahsis yapmamalıyız. Bütün gelirler bir araya toplanıp ödenekler buradan verilmeli ki hepsini bir arada görebilmek mümkün olsun. Birlik ilkesine gelince birlik ilkesi diyor ki bütün gelir ve giderler tek bir bütçede gözüksün. Ülkede tek bir bütçe olsun. Şimdi genellikle birliğin farkı nedir derseniz, genellik bütün gelir ve giderler bir arada gözüksün derken bütçe sayısı ile ilgili şart koşmuyor. Ama birlik ilkesi diyor ki ülkede tek bir bütçe olsun. Soruda tek bir bütçe demediği sürece birlik ilkesi işaretlemeyin. Şöyle bir yanılgınız oluyor. Hani genellik ilkesinin tanımında bütün gelir ve giderler bir arada birlikte diyor ya. Bir arada birlikte kelimelerini görenler genelde birlik ilkesini işaretliyor. Buna düşmeyin. Soruda tek bir bütçe demediği sürece birlik ilkesini işaretlememeliyiz. Açıklık, alenilik, mali saydamlığa gelince değerli izleyenler, aslında bunların günlük dilde de karşılığı var. Yani günlük dildeki anlamlarından dahi çıkarabilirsiniz. Örneğin gayet açık konuştu, olanlar gayet açıktı. Açık olmak ne demektir? Anlaşılır olmak. Alenen yaptı, alenice oldu. Ne demek aleni olmak? Göz önünde, gözler önünde olmak. Şimdi değerli izleyenler şöyle, bütçe kanununun eline alan kişiler tarafından anlaşılır olmasına açıklık ve bütçe kanunun göz önünde, gözler önünde olmasına alenilik denilir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bütçesi alenidir. Şu anda hepiniz cep telefonunuzdan 2024 bütçesini inceleyebilirsiniz. Geçmiş yıl bütçe gerçekleşmelerine bakabilirsiniz. Hatta 2025 ve 2026 bütçe tahminlerini de görebilirsiniz. Devletin bütçesi göz önünde, gözler önündedir. Bu alenilik. Ama bütçe eline alan kişiler tarafından anlaşılabiliyorsa bu da açıklık.
Mali saydamlıksa aslında bir 5018 ilkesi. Değerli can, saydam deyince şeffaf, içini gösterir olmak var. Peki alenilikten farkı ne? Mali saydamlık hem izlenebilir hem denetlenebilir olmaktır. Yani bilgi ve belgelerin kamuoyuna zamanında sunulması ve bunların denetlenebilmesidir mali saydamlık. O halde tekrar ediyorum. Bütçenin göz önünde, gözler önünde olması alenilik. Eline alan kişiler tarafından anlaşılıyor olması açıklık. Hem izlenebilir hem denetlenebilir olması ise mali saydamlıktır. Doğruluk ve samimiyete gelince önce doğruluğa bakalım. Bütçe tahmini bir belge biliyorsunuz. Biz bütçeyle önümüzdeki yılın gelir ve gider rakamlarını tahmin etmeye, öngörmeye çalışıyoruz. Önümüzdeki yıla ilişkin bir tahmin, öngörü bütçe. Eğer bütçeyle gerçekçi tahminlerde bulunabilirsek, yani ülkenin içinde bulunduğu ekonomik koşulları yansıtan gerçekçi bir bütçe hazırlayabilirsek, objektif doğruluğa uygun davranmışız demektir. Yani tepedeysek tepeyi, dipteysek dibi, içinde bulunduğumuz ekonomik gerçekliği yansıtacak bütçe hazırlayacağız. Peki gerçekçi bir bütçe hazırlamak istiyorsam acaba benim nelere ihtiyacım var? Değerli can, gerçekçi bir bütçe hazırlamak istiyorsam ben önce bir geçmiş yıl verilerini incelemeliyim. Sonra mevcut ekonomik verileri incelemeliyim. Bu kadar çok veri inceleyeceksem gelişmiş bir veri analiz sistemine ve yetişmiş kadrolara da ihtiyacım var. Gerçekçi bir bütçe ancak böyle hazırlanır. Samimiyete gelince, diğer adı subjektif doğruluk. Samimiyet doğruluktan farklı bir ilke. Değerli can, samimiyet bütçedeki bilgilerin çarpıtılmadan aktarılmasıdır. Yani öyle bir bütçe hazırlamış ki helal olsun, gerçekten içinde bulunduğumuz koşulları yansıtıyor fakat bazı şeyleri biz görmeyelim diye dipnotları atmış. Samimi mi? Değil. Ya da bir hesabı diğer hesabın altına gizlemiş. Samimi mi? Değil. Veya bütçe rakamlarını bir şişirmiş, üfürmüş, yani böyle bir sapma olmaz. Samimi mi? Değil. Samimiyet gerçeklerin çarpıtılmadan aktarılmasıdır. Samimiyet için ne gerekir derlerse ve derler sınav sorusu, samimiyet için bütçeyi hazırlayan ve uygulayanların iyi niyetli olması gerekir. Samimiyet ancak iyi niyetli olabilir. Yıllık olmaya gelince adından anlaşıldığı üzere değerli can, bütçe sadece bir yıllığına gelir toplama ve harcama yapma yetkisi verir. Önceden izin ilkesini bütçenin özelliklerinde de görmüştük. Bu sınavlarda sıkça çıkıyor karşımıza. Önceden izin şu: yürütmenin hazırladığı bütçe onay için meclise gidiyor.
Meclis yürütmenin hazırladığı bütçeyi onaylayarak yürütmeye bütçenin kullanımı ile ilgili izin veriyor. Yasamanın yürütmeye bütçeyi kullanabilirsiniz diye verdiği izne ön izin, önceden izin denilir. Şimdi neydi bütçeyi kullanabilirsiniz? Yani şu, gelirlerinizi toplayabilirsiniz, harcama yapabilirsiniz, ödeneğinizi kullanabilirsiniz, yetmezse borçlanabilirsiniz. Yasamanın yürütmeye bütçeyi uygulayabilirsiniz diye verdiği izne ön izin, önceden izin diyoruz. Denklik, bütçede gelir ve gider denkliğinin sağlanmasıdır. Tahsis bütçenin en temel fonksiyonu zaten. Bütçeyle biz ne yapıyoruz? Harcamacı kurumlara ödenek tahsis ediyoruz. Buna tahsis ilkesi denilir. Tasarruf hatırlarsanız vergide de vardı. Adam Smith'in vergileme ilkeleri arasındaydı. En az maliyetle en yüksek vergi hasılatının elde edilmesini ifade ediyordu. Burada da benzer bir anlamı var. Tasarruf en az maliyetle en yüksek bütçe çıktısına ulaşılması demektir. Sınırlı yetki ilkesine gelince, değerli can, anayasamız diyor ki, anayasamızın 163. maddesi diyor ki, bütçe kanunla bütçeyi ilgilendirmeyen hususlar dahil edilemez. Şimdi bütçe kanunla bütçeyi ilgilendirmeyen hususların dahil edilememesi Cumhurbaşkanı'nın veto edemediği kanun olmasından kaynaklanıyor. Bölümler itibariyle onama ilkesi ise Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi ile birlikte Türk bütçe sisteminden çıkarılmıştır. Değerli can, eskiden parlamenter rejimde genel kurulda bütçe bölüm bölüm, kısım kısım oylanıyordu. Ama şimdi genel kurulda bir bütçe bir bütün olarak oylanıyor. Mesela şöyle bir soru sorsalar, hiç sormadılar ama sorsalar güzel olur. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi ile birlikte hangi bütçe ilkesinin ülkemizde uygulama alanı kalmamıştır diye sorsalar, değerli can, bölümler itibariyle onama ilkesinin ülkemizde kullanım alanı kalmamıştır. Bir de bütçe ilkelerini tamamlarken şu hususla ilgili bilgi vermek isterim size. Genellik ve birlik ilkelerini çok muhafazakar ve katı buluyorlar ve modern maliyeciler bunları yorumlayıp esnetiyorlar. Genellik ilkesinin esnemiş haline toplama ilkesi, birlik ilkesinin esnemiş haline ise yeknesaklık ilkesi denir. Yanına da yazalım. O zaman bu toplama ilkesi oluyor. Birlik ilkesi ise yeknesaklık ilkesi oluyor. Genellik ve birlik normalde de birbirine benzeyen ilkelerken bunlar esnetip modernleştirildiğinde neredeyse aynı ilkeye dönüşüyor. Şimdi toplama ilkesi diyor ki ya bütün gelir ve giderleri bir araya toplamaya gerek yok. Benzer gelir ve giderler bir araya toplansın yeter.
Yeknesaklık ilkesi diyor ki ya tek bir bütçeye gerek yok. Hani benzer benzer gelirlerin gruplandırdığı teker teker bütçeler, yani birden fazla bütçe oluşturulabilir. Yani bunların modernleşmiş versiyonları benzer yorumunun katılmasıyla oluşturuluyor. Ve bütçe ilkelerini de tamamlamış olduk değerli arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.